Ev-Spor programından herkese merhaba. Bugün karın egzersizleri yapacağız. İlk olarak evimde varsa pilates topu, yoksa alternatif olarak ortalama bu boyutlarda bir yastık kullanabiliriz. Ya da şu şekilde gördüğümüz gibi iki tane ağırlık kullanarak squat hareketiyle ısınmaya başlıyorum. Ben pilates topumla yapacağım. Pilates topumu karşıda tutuyorum. Kollarım aşağı inmeyecek. Sırtım düz bir pozisyonda squat yapıyorum. Aşağıya 90 dereceye kadar ineceğim. Vücudum dik duracak. Kollarım karşıda ve tekrar kalkacağım. İniyorum, kalkıyorum. Aşağı inerken nefesimi veriyorum. Kalkarken alıyorum. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Son kez verdim. Aldım. Tamam. Topumu koyuyorum. Ayaklarımı topun üstüne koyacağım. Evde topu olmayanlar için ayaklarınızı sandalyeye ya da koltuğa yaslayabilirsiniz. Yükseklik olması yeterli. Yatıyorum. Ellerim ensemde. Çenemi göğsüme doğru çekmiyorum. Dik bir şekilde yarım mekik yapıyorum. Açıldım. Katlandım. Açıldım. Katlanırken nefes veriyorum. Açılırken alıyorum. Katlanırken veriyorum. Açılırken alıyorum. Verdim. Aldım. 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 Son kez verdim.
Aldım ve dinleniyorum. Bu hareketleri eğer kolay geliyorsa evinizde 2 ya da 3 set şeklinde yapabilirsiniz.
Biliyorsunuz ana öğünlerimiz kadar ara öğünlerimiz de önemli. Diyetisyenimize danışmak istiyorum. Ara öğünlerde hangi besinleri yememizin faydası var?
Ara öğünlerde hazır paketli ürünler değil de kuru yemişler olabilir, meyveler olabilir, yoğurt olabilir, kefir olabilir. Yani ara öğün seçimlerimizi sağlıklı besinlerden yana yapmalıyız.
Varsa evimizde pilates topumuzu iki bacağımızın arasına koyarak bu pozisyonda ya da alternatif olarak yastığımızı bacağımızın arasına sıkıştırarak havada tutuyorum. Yastığımı hiçbir şekilde düşürmüyorum. Bacağımı rahat bırakmıyorum. Sıkı sıkı tutuyorum. Ayağım havada duruyor. Mekik çekiyorum. Katlanıyorum ve açılıyorum. Nefes veriyorum. Alıyorum. Veriyorum. Alıyorum. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Veriyorum. Alıyorum. Veriyorum. Alıyorum. Şimdi ellerim karşıya bakıyor. Göğsüm biraz yukarıya kaldırıyorum. Küçük küçük hızlı bir şekilde nefes alıyorum ve veriyorum. Bıraktım. Tekrar uzanıyorum. Hızlı bir şekilde tekrar mekik çekiyorum. Ve bıraktım. Son kez. Katlanıyorum. Başlıyorum. Bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yattım. Ayaklarımı koyuyorum. Karnıma vuruyorum. Dinlendiriyorum. Küçük küçük masajlar yapıyorum. Evet. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Evde kal, sporla kal.